Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Nurdan Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amasya görüşmelerindeyiz. Bir diğer adıyla Amasya Protokolü olarak da geçer. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Sivas Kongresi'nden sonra artık İstanbul hükümeti Osmanlı hükümetine iyice baskı yapmış. İçinizde olan bitene sahip çıkamıyorsunuz diye iyice baskı yapmış ve Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesini istemişlerdir. Damat Ferit Paşa hükümetinin istifasıyla birlikte Ali Rıza Paşa arkadaşlar birazcık daha milli mücadele taraftarıdır. Daha ılımlı bir paşadır. Sadrazamlığa getirilir. Ali Rıza Paşa'nın sadrazam olmasıyla birlikte bir uzlaşmaya gidelim der temsil kuruluyla. Peki temsil kurulu neydi? Erzurum Kongresi'nde 9 kişilik olan temsil kurulu, yani Mustafa Kemal Paşa başkanlığında toplanan temsil kurulu Sivas Kongresi'nde sayısı 15'e çıkarılmış. Milli mücadelenin temsil heyeti haline gelmiştir. Arkadaşlar Ali Rıza Paşa kendisini temsilen, yani İstanbul'u temsilen Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Mustafa Kemal ile görüşmeye Amasya'ya gönderir. Yalnız ilk önce tabii ki şöyle bir şey olacak. Mustafa Kemal Paşa'yı İstanbul'a çağıracaklar. Ali Rıza Paşa hükümeti İstanbul'a çağıracak. Mustafa Kemal Paşa hakkında tutuklama emri çıktığı için kendisi İstanbul'a gitmeyi reddedecektir. Amasya'da bir görüşme ayarlanır. İşte şimdi bu görüşmenin en önemli özelliği şudur ki unutmayın sakın. Burada eğer İstanbul hükümetiyle temsil heyeti görüşüyor ise demek ki temsil heyeti meşruluk kazanmıştır. Yani daha öncesinde hiçbir şekilde İstanbul hükümeti tarafından meşruluk kazanmayan bir kuruluş görüşmeyle birlikte meşruluk kazanmıştır. Temsil Kurulu'nun adına Mustafa Kemal milli mücadele yanlısı oldukları için tutukluların serbest bırakılmasını talep edecektir. Yine söylüyorum, Temsil Kurulu adına Mustafa Kemal de milli mücadele yanlısı oldukları için tutukluların serbest bırakılmasını istemiştir. <clears throat> Sonrasında görüşmelerde alınan kararlara baktığımızda 20-22 Ekim 1919 tarihleri arasında gerçekleşen görüşmelerin kararlarına baktığımızda arkadaşlar, vatanın bütünlüğü korunacak, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Kilikya yani Adana'ya biz böyle diyoruz Kilikya, Batı Anadolu ve Trakya ülkenin ayrılmaz bir parçası sayılacaktır.
Bir diğer maddesine baktığımızda azınlıklara siyasal ve toplumsal dengeleri bozucu haklar verilemez diyoruz. Yani baktığınızda arkadaşlar Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararlar aslında burada yineleniyor. Ülkeye yardım yapacak devletler de Osmanlı'nın egemenlik haklarına saygılı olması şartı aranacaktır. Evet, bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Yine bağımsızlığımızdan taviz vermeden mutlaka ne yapacağız arkadaşlar? Bazı devletlerden yardım alabiliriz vurguluyor. Amasya görüşmelerinde yine devam ediyoruz arkadaşlar. Baktığımızda bu görüşmelerin hem İstanbul hükümeti açısından hem de Osmanlı hükümeti açısından çok önemli olduğunu unutmuyoruz. Yine kararlara devam ediyoruz. Sivas Kongresi kararları Mebuslar Meclisi'nde de kabul edilmesi sağlanacaktır. Yani demek istiyor ki Sivas ve Erzurum Kongrelerinde alınan kararlar İstanbul hükümeti tarafından meşruluk kazanacak. Çünkü hali hazırda İstanbul hükümeti arkadaşlar bütün dünya tarafından tanınan ama temsil kuruluysa İstanbul hükümeti tarafından bile tanınmayan bir heyet olduğu için Osmanlı'nın son Osmanlı Mebuslar Meclisi'ni açıp orada Sivas ve Erzurum Kongresi'nde alınan kararların onaylatılması istenmiştir. Tabii ki bu kararların onaylatılmasıyla birlikte arkadaşlar temsil kurulunun aldığı kararlar meşruluk kazanacak, yani yasallık kazanacaktır. Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasının uygun olmadığından Anadolu'da bir ilde toplanması sağlanacaktır. Burada kabul edilmeyen konulardan bir tanesi de budur. Osmanlı hükümeti İstanbul haricinde mebuslar, yani Osmanlı'nın son meclisinin açılmasını doğru bulmayacak. İstanbul'da bir meclis açılacaktır. Barış görüşmelerine temsil heyetinin de onayını alan kişiler gönderilmelidir. Şimdi protokolün bir kapalı bir de açık tarafı var. Kapalı tarafında gizli bölümünde arkadaşlar bu tarz kararlar alınıyor. İzmir'in işgaline karşı hükümetçe girişimlerde bulunulmalıdır. 15 Mayıs 1919'da İzmir işgal edildiğinde İstanbul hükümeti bu durumda sessizliğini korumuştur. Çünkü herhangi bir şekilde ses çıkaracakları takdirde biliyorlar ki daha fazla yerimiz işgal edilecek. Biliyorsunuz Mondros'un 7. maddesinde şöyle söylüyordu.
İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri yerleri işgal edeceklerdir. Bu nedenle arkadaşlar İstanbul hükümeti herhangi bir işgal karşısında olabildiğince sessizliğini koruyarak daha fazla işgalin önünü engellemeye çalışmıştır. İşte Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'in üzerine basa basa söylediği ya istiklal ya ölüm sözü İstanbul hükümeti ile Temsil Kurulu'nun arasındaki farkı gösteriyor bize. Savaş suçlusu oldukları gerekçesiyle Malta'ya sürgün edilenlerin İstanbul'a getirilerek gerekiyorsa burada yargılanmaları sağlanacaktır diyor. Arkadaşlar görüşmede alınan kararların bir kısmı protokol haline getirildi. Salih Paşa altını imzaladığı kararları İstanbul hükümetine kabul ettirmeye çalışacağını, bunu başaramazsa istifa edeceğini dile getirmiştir. Burada arkadaşlar Salih Paşa İstanbul'a döndüğünde istifası istenmiş. Kendisi arkadaşlar milli mücadele yani temsil kuruluna çok fazla gayret gösterdiği için İstanbul hükümeti tarafından bayağı olumsuzluklar yaşayacaktır. Önemine baktığımızda Amasya görüşmelerinin ve az önce de söylediğimiz gibi meşruluğu sakın unutmayın. İlk kez İstanbul hükümetiyle milli mücadelenin temsil kurulunun görüşmesi burada ilk kez meşruluk kazanmıştır temsiliyeti. Sakın unutmayın arkadaşlar. Milli mücadeleye ve onun önder kadrosuna güveni artmıştır halkın. Çünkü İstanbul hükümetiyle görüşme sağlanmıştır. Temsil kurulu meşruluk kazanmıştır. İstanbul hükümeti Anadolu'daki mücadeleyi tanımak zorunda kalmıştır. Mücadeleye katılım artmıştır. İngiltere İstanbul'daki kukla yönetim ile amacına ulaşamayacağını anlamıştır arkadaşlar. Temsil heyeti şöyle bir şey olacak. Temsiliyetin Ankara'ya gelişinden önce şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. İstanbul'da Mebuslar Meclisi toplanır. Mebuslar Meclisi kararlarını aldığı anda, yani İstanbul hükümetiyle Mebuslar Meclisi'nin toplanması tarafında Temsil Kurulu'nun aldığı misak-ı milli kararlarını İstanbul Mebuslar Meclisi aldığı anda Marmara'da demir atmış İngilizler tarafından derhal arkadaşlar meclis basılacaktır. Osmanlı'nın son Mebuslar Meclisi İngilizler tarafından basılacaktır. Burada önemli husus değerli arkadaşlar, neden şimdiye kadar basılmadı da neden o toplantının açıldıktan sonra kararların alınması beklendiği önemli bir husustur. Neden beklediler? Bekleme nedenleri şudur.
Bakalım bizim aleyhimize mi lehimize mi karar alınacak? Şimdi İstanbul'da Marmara'da demir atmış İngilizler dururken Mebuslar Meclisi İstanbul'da açılıyor. İngilizler asla şöyle düşünmemiştir. Bizim aleyhimize karar alınacak diye düşünmemiştir. Misak-ı Milli kararlarını aldıkları anda arkadaşlar derhal meclis, Osmanlı'nın son Mebuslar Meclisi basılmış. Bazı milletvekilleri Malta Adası'na sürgüne gönderilmiş. Kaçabilenlerse Ankara'ya gelmiştir. <clears throat> Fatih Sultan Mehmet'in 1453'te İstanbul'u fethetmesiyle o bembeyaz atıyla İstanbul'un Arnavut kaldırımlarında yürümesi arkadaşlar. Bakın 1927 Aralık 1919'da arkadaşlar İstanbul işgal edildiğinde tarih aralığına bakınız, 1453-1919'dan bahsediyoruz. İngiliz general o bembeyaz atıyla gemiden atı indirtir ve İstanbul sokaklarına öyle girecektir. Bu amaçlarından hiçbir zaman vazgeçmeyeceklerdir. Bunu da unutmayın. Temsiliyeti Ankara'ya neden gelmiş? İstanbul resmen İngilizler tarafından işgal edildiği için. Arkadaşlar <clears throat> Ankara'nın başkent olarak seçilmesine baktığımızda neden başkent seçiliyor ya da neden Ankara? Çünkü çok büyük bir düşman olan, büyük bir düşman dediğimiz devlet olarak büyük değil ama mesafe olarak bize çok yakın. Aynı zamanda sürekli İngilizlerin desteğiyle karşı karşıyayız. Yunanlılar arkadaşlar burada Batı cephesinde en büyük düşmanımız ama hali hazırda arkasında olan birliklerse İngilizlerdir. Tabi baktığımızda Yunan kimmiş diyebilirsiniz. Fakat dediğimiz gibi kendisi yalnız değildir. Batı cephesine yakındır Ankara. Anadolu'nun ortasında olması nedeniyle bütün cephelere yaklaşık aynı mesafededir. Ankara halkının çoğu Kurtuluş Savaşı yanlısıydı. Ali Fuat Paşa komutasındaki 20. Kolordu'nun görev alanında bulunmaktaydı. Ulaşım ve haberleşme bakımından Ankara çok önemliydi arkadaşlar. Hatta Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya geldiğinde kalacak yer olarak Ankara Garı'ndaki kendisi isim verdiği şöyle bir isim, direksiyon, tam Ankara Garı'nın içerisindedir, bugün müze halindedir. Direksiyon adını verdiği bir evde kalacaktır arkadaşlar. Oradan milli mücadeleyi yönetmeye başlayacaktır.
Evet, Mebuslar Meclisi'nin açılmasından bahsettik. Misak-ı Milli kararlarına baktığımızda bu kararlarda neler var arkadaşlar? 28 Ocak 1920 tarihinde temel ilkeleri daha önce Ankara'da belirlenen Misak-ı Milli, ulusal yemin, ulusal ant olarak geçer. Meclis açıldı. 17 Şubat 1920'de kabul edilerek bütün dünyaya Misak-ı Milli kararları duyurulmuştur. Misak-ı Milli kararlarına bakalım neler var. 30 Ekim 1918'deki sınırlar, yani Mondros imzalandığında Osmanlı askerleri en son nerede kaldıysa oralar milli sınırlarımızdır denmiştir. İşgal altındaki Arap topraklarında Arapların kesin egemenliği sağlanmalıdır. Batı Trakya'nın geleceği halk oylaması ile belirlenmelidir. Halk oylaması demek arkadaşlar Wilson prensiplerinde geçen Türklerin çoğunlukta olduğu yerler Türklerin olacaktır maddesine dayanarak biz Batı Trakya'nın Türk halkının çoğunlukta olduğunu bildiğimiz için diyoruz ki burayı halk oylamasına bırakalım. Evet, diğer maddelerine baktığımızda Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse halk oylaması yapılmalı. Yine Wilson prensiplerinde Türklerin çoğunlukta olduğu yerler Türklerin olacaktır maddesine dayanarak söylüyoruz bunu. Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak İstanbul'un güvenliği sağlanırsa boğazlar uluslararası ticarete açılacaktır. Yani biz boğazları açarız diyoruz ama bizim güvenliğimiz sağlanacaktır. İstanbul'un güvenliği sağlanacaktır. Azınlıklara tanınacak haklar komşu ülkelerde Müslümanlara tanınan haklar kadar olacak. Yani ülkeler arası eşitlikten bahsediyoruz burada da. Siyasi, adli ve ekonomik gelişmemizi engelleyici her türlü hükme karşıyız. Evet, yukarıdaki esaslara uyulursa arkadaşlar Osmanlı'nın payına düşen dış borçlar da ödenecektir. Tıpkı ilerleyen konularda Lozan'da görüşeceğiz biz bunu. Osmanlı'nın kendi payına, yani Osmanlı çok büyük bir coğrafyaydı. Ama bize kalan kısmının ekonomik olarak borcunu da ödemeye hazırız. Neden bunu söylüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biz Osmanlı'nın devamıyız vurgusunu yapıyor. Misak-ı Milli'nin önemi tam bağımsızlık olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, İstanbul işgalinin sonuçlarına baktığımızda artık Ankara'da yeni bir meclis açılacak. Ülke genelinde seçimlerin yapılması gerekiyor. Çünkü meclis dağıtıldı. Bazı mebuslar sürgüne gönderildi. Kaçabilenler Ankara'ya geldi. Bu nedenle yeni bir seçim yapılması gerektiğinden bahsediyor. İstanbul'da kaçabilen milletvekillerinin yeni mecliste yeniden seçilme şartı aranmaksızın. Yani demek istiyor ki burada Siz seçilen kişiler arkadaşlar diyor. Yeniden seçilme şartı aranmıyor. Çünkü biz Osmanlı'nın devamı şeklindeyiz. Zaten seçilmiş insanları bir daha seçmenin bir lüzumu yok. Yani insanları güven aşılamaya çalışıyor. İstanbul'un işgali karşısında şu önlemler alındı. İstanbul ile her türlü haberleşme kesildi. Ankara arkadaşlar fikri çıktığı anda zaten İstanbul ile bütün haberleşme kesildi. Tutuklanan her milletvekiline karşılık bir itilaf devleti subayının tutuklanması kararlaştırıldı. Yani ülkeler arası yine eşitlikten burada bahsediyoruz. İstanbul ve Adana yönünden gelebilecek saldırılara karşı önemli köprüler tahrip edildi. Arkadaşlar bu bütün devletlerin hemen hemen yaptığı bir şeydir. Eğer herhangi bir tehlike anında ilk önce köprüler, sonrasında savaş zamanında ilk önce köprüler yıkılır, bize ulaşamasınlar diye. Sonrasında varsa su kaynakları mesela zehirlenebilir. Bu tarz önlemler alınır. Anadolu'da bulunan devlete ve özel kişilere ait zenginlikler tespit edilerek İstanbul'a gönderilmesi yasaklanmıştır. Evet. İstanbul ve Anadolu'da gelişmeler böyle devam ederken arkadaşlar İstanbul hükümeti de bazı tedbirler almıyor değil. Derhal İstanbul'da mesela Salih Paşa'nın istifa etmesi üzerine Damat Ferit Paşa yeniden sadrazamlığa getirilir. Çünkü Damat Ferit Paşa İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne de üyeydi aynı zamanda. Kendisi daha fazla İtilaf Devletleri taraftarı olduğu için yeniden göreve getirilir ve temsil heyetine karşı Kuvayi İnzibatiye adıyla Kuvayi Milliye'ye karşı yeni bir birlik oluşturur. Batı Anadolu'da Kuvayi Milliye Hareketi Çerkez Ethem de katılımıyla daha da güçlenmeye başlamıştır. Güney cephesinde milli mücadele yanlıları tarafından kurulan Kuvayi Milliye Birlikleri 9 Şubat'ta Urfa'da, 12 Şubat'ta Maraş'ta Fransızları yenilgiye uğratmıştır. 11 Nisan 1920'de Sadrazam Damat Ferit Paşa Şeyhülislam'a Mustafa Kemal ve arkadaşlarının asi ve dinsiz olduklarını belirten fetvalar yayımlattırdı. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz ki ülkemizde bayağı bir prim yapacak bir şeydir. Şeyhülislam'a özellikle Mustafa Kemal ve arkadaşlarının dinsiz olduklarını vurgulayacak bazı fetvalar yayımlatmıştır. Tabii ki bu oluşumlar üzerine 23 Nisan 1920'de TBMM açılacaktır arkadaşlar. Ankara'da TBMM'nin açılmasını ile artık temsil heyetinin yeni bir oluşum haline geldiği, yeni bir meclis TBMM'nin açılmasıyla birlikte temsil heyetinin bütün yetkisi sona ermiş. Artık tek temsilci, yani milli mücadelenin tek temsilcisi TBMM'dir arkadaşlar. Bu meclis kurucu meclis olarak geçer. Ne demek kurucu meclis arkadaşlar? Yani kendisi olağanüstü yetkilere sahiptir. Çünkü bu meclis olağanüstü yetkilere sahip olma nedeni ülkede işgal var. İşgal olduğu için meclis olağanüstüdür, son derece donanımlıdır ve bütün yetkiyi elinde barındırır. Çünkü İstanbul'la bütün bağlarını koparmıştır. Kurucu meclistir, anayasa hazırlayacaktır, devlet kuran meclis demektir. Olağanüstü yetkilere sahiptir. <clears throat> Olağanüstü koşullarda kurulan bir meclistir. Yenilenen seçimlerde Mustafa Kemal Ankara'dan milletvekili seçilecektir. Evet, 23 Nisan 1920'de bir cuma günü arkadaşlar dini bir törenle Büyük Millet Meclisi açılacak. Dualarla Şebin Karahisar müftüsü Şeyhülislam arkadaşlar burada dualar okuyacaktır. Ve meclisin ilk açılış konuşmasında meclise başkanlık yapan en yaşlı üyesi olan Sinop Milletvekili Şerif Bey'dir. Hala günümüzde bile arkadaşlar meclisin ilk açılış konuşmasında meclisin en yaşlı üyesi kimse o başkanlık yapacaktır meclise. Evet, TBMM'nin aldığı ilk kararlar nelerdir? TBMM arkadaşlar ilk kararlarına baktığınızda tabii ki işgal altında olan bir ülke kendisi yasama, yürütme, yargı yani güçler birliği ilkesini kendi elinde bulunduracaktır. Meclis başkanı aynı zamanda milletin de başkanı yani meclisin de başkanı seçilecektir. Bütün yetkiler TBMM'de toplanmış olup meclisin üzerinde hiçbir güç yoktur. Meclis ne demek? Halk demek. TBMM halk demek olduğu için halkın üzerinde hiçbir güç yoktur diyor. Geçici kaydıyla hükümet kurmak doğru değildir. Ulusal kuvvetleri sevk ve idare edecek bir hükümet kurulmalıdır. Geçici bir padişah vekili atamak doğru değil. Başkansız bir hükümet meydana getirilmelidir. Yani demek istiyor ki arkadaşlar, padişah vekili falan değil, artık millet egemen diyor. Meclis kanun yapma, yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Biz buna ne diyoruz? Güçler birliği. Meclis hükümeti sistemi oluşturulacak. Buna göre hükümet üyeleri meclis içerisinden tek tek seçilecek, her biri ayrı ayrı ve tümü ortak olarak meclis karşısında sorumlu olacaktır diyor. Meclis başkanı hükümete de başkanlık edecek. Meclis adına imza koyma ve antlaşmaları onaylama yetkisine sahip olacaktır.
Evet. TBMM'ye karşı tabii ki ayaklanmalar İstanbul Hükümeti tarafından çıkan ayaklanmalar olacaktır arkadaşlar maalesef. TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmalar 4 grupta ele alınacaktır. Bunlar da doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar. Bu da Anzavur ayaklanması. Arkadaşlar bunları not alın mutlaka. Anzavur isyanı vardır. Kendisi biliyorsunuz Manya Susurluk bölgesindedir. Ahmet Anzavur adında bir TBMM karşıtı bir isyancıdır. Bu isyana baktığımızda arkadaşlar İstanbul Hükümeti tarafından Erzurum hükümetine, yani İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılmış bir ayaklanmadır ve destekçileri, yani kendilerinin destekçisi olmuşlardır. Evet. Şimdi biz buraya kadar İstanbul Hükümeti'nin, yani TBMM'nin açılmasına kadar noktamızı koyuyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınıza geleceğiz.